Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte makrome duvar dekoru yapacağız. Şöyle çok güzel püskül detayları var. Malzemelerle alakalı net bir ölçü şu an belirtmiyorum. Videonun sonuna doğru net ölçüleri sizlere aktaracağım. Çünkü bu modeli şu anda deniyorum. Malzemelerde herhangi bir farklılık olabilir. Ürünümüzü yapmaya başlayalım. Ben üç metre uzunluğunda kestim iplerimi ama söylediğim gibi daha az bir ip giderse ona göre ölçüyü net bir şekilde belirteceğim sizlere. İki ucunu şöyle eşitledim. Ürünün arka kısmından getirdim ve oluşan bu boşluktan iplerimizi bu şekilde geçirdik. dört tane iplerle oluşturuyorum modellerimi. Diğer ipimin de iki ucunu eşitledim. Ürünün arkasından getirdim ve boşluktan bu şekilde geçirdik. Baklava dilimi modelini yapıyoruz ve ortasına da püskül detayı ekliyoruz. Bu model sayfamda çok yavaş ve detaylı bir şekilde de bulunuyor. Ben tekrar sizlere aktarmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi dört tane düğümüm var. Ortadaki şu iki tane ipi aldım. Sol tarafta olanı sağ elime aldım. Sol elimle de alttan getirdiğim ipi mevcut ipimin üzerine atıp boşluktan geçiriyorum. Bir kez daha yapıyorum. Üzerine attım ve boşluktan geçirdim. Yanındaki ipi aldım. Örmeye devam ediyorum. Sağ tarafı ördükten sonra bakın şöyle dört tane ipimi ördüm. Sıra sol taraftaki dört tane ipime geldi. Sol elimi alıyorum. Alttan getirdiğim ipi üzerine atıp bu şekilde baklava dilimimizin üst kısmını oluşturmuş oluyoruz. Şimdi modeli kapatma işlemine geçiyorum. Bu kısımlardaki püf noktalarımızda ipleri biraz daha şöyle elimizle şekil verirsek köşelerde oluşan sivrilikleri engellemiş oluruz.
Orta kısımlardaki püsküllerin rengini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz veya dilerseniz püskül de eklemeyebilirsiniz. İpleri şöyle çekiştirelim. Evet, bu kısmı yaptıktan sonra birleştirmeye geçmeden önce bakın şuradaki iki tane ipimi şu kısımdan ayırdım. Sol tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Buradan ayırdım. Gördüğünüz gibi boşluk oluştu. Gördüğünüz gibi bu şekilde boşluklar oluşturduktan sonra altmış santim uzunluğunda kestiğim iplerim var. Bunları şöyle dörde katlıyorum. Bu boşluktan şöyle içeri geçirip arkadan çektim. Ve daha sonra buradaki uçları da şu görmüş olduğunuz boşluktan içeri geçirdikten sonra tüm ipleri alalım. Şöyle güzelce ipleri de bu esnada düzleyelim. İki ucunu birleştirip şuradaki boşluktan çıkmasını sağlıyoruz. Bu işlemi yaparken püskülleri kağıt bantla ürüne sabitleyebilirsiniz. Şöyle sabitledikten sonra oluşturduğumuz boşlukları kapattık ve bitirme kısmını da bu şekilde birleştirmiş olduk. Sonra bandımızı alalım. Bakın gördüğünüz gibi püskülü ekledik. Şimdi şu birleşik olan uçlarını keselim. Tarama ve düzleme işlemlerini daha sonra yapacağız. Gördüğünüz gibi şimdi ikinci sıraya geçeceğim. İkinci sıramızı yaparken şu görmüş olduğunuz aralardaki boşluklara modellerimizi uygulayacağız. O halde yapımına geçelim. dört tane sağ taraftan ip alıyorum. dört tane de sol taraftan şöyle ip alıyorum. Gördüğünüz gibi.
Yine bu esnada da dilerseniz bu püskülleri kağıt bantla yapıştırabilirsiniz. Baklava dilimini yapmaya birazcık aşağıdan başlayacağız. Ortadaki iki tane ipimi bu şekilde alıyorum ve baklava dilimi modelini oluşturmaya başlıyorum. Siz dilerseniz bu püsküllerin boyunu biraz daha uzun tutabilirsiniz. Ona göre de biraz daha aşağıdan veya yukarıdan başlayabilirsiniz modele. Bu şekilde baklava dilimini oluşturalım. Bence çok farklı ve çok güzel bir model olacak. Heyecanla bekleyelim. Sağ tarafı ördüm, sol tarafa geliyorum. Bu şekilde kapatma işlemini yapmadan önce iplerimizi şöyle ayırdık. Gördüğünüz gibi bu boşluklardan ayırıyoruz. Daha sonra ipimizi şöyle dörde katlıyoruz. Oluşturduğumuz boşluktan sağ taraftaki boşluğumuzdan bu şekilde geçirelim. Daha sonra sol taraftaki boşluğumuzdan geçirdik ve arkadan ipi tutalım, bu şekilde eşitleyelim. Daha sonra bu boşluklardan da şöyle kapatalım. İplerimizi şöyle çekelim yukarı doğru. Kağıt bantla yapıştıracağım. Kapatma işlemini de yaptık.
Hemen yan tarafa geçiyorum. Yan tarafta da şöyle göstereyim. dört tane sağdan, dört tane de sol taraftan iplerimi alıyorum. Şöyle modelimizi oluşturmaya başlıyorum. İki modelimizin arasında bulunan dört tane sağdan, dört tane de sol taraftan iplerimizi aldıktan sonra modelimizi oluşturmaya devam ediyoruz. Modelimizi bu şekilde oluşturduk. Gördüğünüz gibi sayıları azaltarak bu şekilde bitirdik. Ve şimdi püskülleri tarayıp güzelce keseceğiz. Bunun için şöyle bir tarak kullanacağım. Oluşturmuş olduğumuz püskülleri birazcık çekerek boşlukları giderelim. Daha sonra şöyle güzelce tarıyoruz. Püsküller için kullanmış olduğum iplerin sayısını açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Sayısı biraz fazla olduğu için şu an kafanızı karıştırmak istemiyorum. Yapılışı biraz zor gözüküyor ama oldukça pratik bir model. Çünkü sadece baklava modelini yapıyoruz ve ortasına da püskül yerleştiriyoruz. Ama gayet şık bir görüntüsü var.
Tarama ve kesme işlemi bittikten sonra şöyle ahşap boncuklarım var. Bunların sayısını da açıklama kısmına eklerim. Onları ipe geçirmeye başlıyorum. Gözünüze nasıl hoş geliyorsa o şekilde ayarlayabilirsiniz. Boncuğu da geçirdikten sonra şöyle bir tane düğüm atıyorum. Boncukların kaymaması için. Boncukları güzelce yerleştirdikten sonra alt kısmını şöyle V gelecek şekilde keseceğiz. Bu şekilde kesmeye başlıyorum. Videoda söylemeyi unuttuğum bazı konuları açıklama kısmına kesinlikle ekliyorum. Açıklama kısmına da göz atabilirsiniz. Şöyle devam edelim kesim yapmaya. İlk kesimi yaptık. Biraz daha kısaltabiliriz kenarlarını. Ürünümüz tamamen bitti. Tüm detaylarını sizlere eksiksiz bir şekilde aktarmaya çalıştım. Umarım verimli bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.